Bu uygulamada arkadaşlar metin kutusu ile ilgili işlemler yapılmış önemli bir uygulama. Bunun için öncelikle ekleden metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Pür dikkat dinleyelim. Şuraya arkadaşlar bir tane oluşturuyorum. Ardından bunun içerisine şekil dolgusundan hatta gradyandan bir tane biçim belirliyorum. Daha sonrasında sayfamı kaplamak suretiyle bir tane sayfa kenarlığı oluşturuyorum. Şurada arkadaşlar şunu seçiyorum. Bir renk de veriyorum buna. Ve oluşturuyorum. Sayfa kenarı.
Sadece yazın. Metin başka
Şunu mu? Tek, tekrar gösteriyorum. Kenarlıklar ve gölgelendirme. Sayfa kenarlığı. Şurada en altta şu.
Yok yok, o değil. Hiç bakmadım.
Metin kutusunu yapacağım zaten. Ekle metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Bakın şurada üstü kapsayacak şekliyle çiziyorum. Göz kararı. Ardından şekil dolgusundan, gradyandan bir tane biçim veriyorum. Daha sonraki süreçte bunun belli konumlarına arkadaşlar yazılar yazılmış. Her yere yazı yazabilme noktasında metin kutusunu kullanacağız. Çünkü farklı konumlarda bu işlemler gerçekleştirilmiş. Ekle metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Şuraya yazıyorum. Şuraya bir tane oluşturuyorum. Yine aynı şekilde bir tane daha şuraya. Aşağıya geliyorum. Ekle metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Şurada bir tane oluşturuyorum. Yine orta kısımda ekle metin kutusu, metin kutusu çiz diyorum. Şuraya bir tane oluşturuyorum. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Şurada oluşturuyorum. C T R L tuşu basılıyken tutup sağa doğru kaydırıyorum. Bunun içerisine yazılar aktaracağım. Sol tarafta bir tane daha bunu tutup çoğaltıyorum. Şöyle dursun. Aşağıya doğru geliyorum. Şu üç taneden tekrar çoğaltıyorum. Çünkü aşağı kısımda da var. Yani tekrar tekrar bir daha yukarıdan oluşturmuyorum. Tamam mı arkadaşlar? Sonrasında şu sol tarafta bir tane daha metin kutum var. Bunu da tutup aşağıya doğru alıyorum. Ve şunu şöyle biraz küçültüyorum. Daha sonrasında şuradaki metin kutusunun içerisinde bir tablo oluşturulmuş. Bu tablo için ekle, tablo, tablo ekle. Kaça kaç tablo olacakmış? Bakıyorum. iki sütun, satır sayısı ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Satırı da on olarak belirliyorum. Ve tamama basıyorum. Ardından bakın şunun içerisinden biraz büyütüyorum ve konumunu ayarlıyorum.
Yani metin kutusunun içerisinde tabloyu oluşturdum ki diğerlerini etkilemesin diye. Bütün her şey metin kutusunun içerisinde olacak. Şuraya geliyorum. Ekle, çevrimiçi resimler. Bir tane resim ekliyorum. Şöyle bir resim ekleyelim. Resim eklediğinizde bu metin kutusunun ebatları doğrultusunda arkadaşlar resim buraya ne yapacaktır? Aktarılacaktır. Gördüğünüz gibi. Bakın resim normalde çok büyük bir resim ama bu metin kutusunun dışına ne yapmadı? Taşmadı. Daha sonrasında şu kısımlara arkadaşlar yazılar yazılacak. Örneğin sadece birkaç kelimesini yazayım. Şuraya yazıyorum. Bir de en altta şöyle bir bölüm var. Metin kutusuna bir tane renk veriyorum. Yazıyorum buraya. Altında, altında ise arkadaşlar madde işaretleri kullanılmış. Girişten geliyorum. Bir madde işareti belirliyorum. Bunu şuradan konumu ne yapabilirim? Geriye doğru alabilirim. Ve şöyle bir şey yazılmış.
Bu madde işaretini ben sadece bir nokta koyup a- aşağı indirdiğim zaman, yani bu işlemi yapmadan kendi kendine oluşacak.
Evet, bir tane yapıp bir tane seçtikten sonra Enter'la bunları ne yapabilirsiniz? Çok rahatlıkla çoğaltabilirsiniz.
Yok, hayır, burayı kullanmadan şu alana yazı yazdığım zaman birden sonra enter'a bastığım zaman iki üç diye kendi kendine gelirdi yani.
Gelir.
Gelir mi?
Tabi tabi. Mesela şuradayken örneğin şuraya tıklıyorum. Şu an şeyin içindeyim ama. Diyelim ki bir tane şuradan madde işareti numara verdim.
Ama onu seçmedim ben işte.
Bunu seçeceksin.
Yani bir nokta yaptım.
O da olur. Kendi otomatik olarak algılar.
Otomatik kendisi.
Şunu söylüyorsun. Bir nokta boşluk. Sonra Enter'a basarsam çoğalır bu. Bak bir.
Evet. Evet.
Bunu yapar. Çünkü otomatik olarak madde işareti diye de bunu anlayacaktır. Evet, bu şekilde arkadaşlar uygulamayı genel hatlarıyla ne yapacağız? Tamamlayacağız. Yazıyı arkadaşlar hazır göndereceğim.